Karın çok yağmasından dolayı, yani 40-50 santim kar yağmasından dolayı seralarımız çökmüş vaziyette. 7500 metrekare alanda marul ekimi yapıyoruz. Ve bunu bugünün şartlarına karşı bir hafta öncesi bir çekim yapmıştık burada. Gayet güzel. Bir hafta sonra da bu olay başımıza geldi. Yapılması gerekenler, burada yapmamız gereken sigortalarımız var zaten. Artık Tarsim'in yapması gereken neyse onu bekleyeceğiz. Havalar açılınca kendi çaremize bakacağız. Ama biz bunu bir an evvel yeniden bir topluma kazandırmamız gerekiyor yani. Bugün bu üretim durduğu zaman her şey duruyor. Zaten Cumhurbaşkanımızın da dediği bir karış yeriniz kalmasın ekilecek. Bunu biz hemen ayağa kaldırmamız gerekiyor. Devletten ya da milletimizden nasıl olacaksa öyle devam edeceğiz. Yapılması gereken neyse onu yapmak gerekiyor.
Zarar ne kadar şu anda?
Şu andaki burada maddi zararımız, yani hasarla şeyle beraber, sebzeyle beraber 750-800 bin lira civarında.
Birçok bölgede şu anda seralar yıkılmış durumda o zaman.
Şu anda ufak seralar biraz daha kurtarıyor ama devam ederse onlar da bugün yarın göçme tehlikesinde. Bizim seramız büyük olduğu için dayanamadı. Çok yük geldi dayanamadığından, ama ufak seralar bir gün daha dayanabilir. Eğer bu devam etmezse, devam ederse bir gün sonra en geç bir gün içinde onlar da yıkıma girer yani. Başkanımız da burada zaten. Ziraat Odamız bize gereken desteği ya da nereden gerekirse biz kendi imkanlarımızla da ne yapıyorsa onu yapmamız gerekiyor şu an.
Evet. Mensupları arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka tarafımızda seralar çökmüş durumda. Biz bu seraya bir hafta önce bir gelip arka tarafta gördüğünüz o yeşilli içerisini görüyorsunuz zaten. Onunla ilgili seradan, üreticiden pazara diye bir haber yaptığınız gibi 3 gündür süren kar yağışından dolayı seralarımız çökmüş durumda. Şu ana kadar Kıranköy mahallemizde 2 sera, Kayapınar mahallemizde 2 sera, bir de bu bölgedeki seralarımızda çökme oldu. Örtülü üretime geçme olduğunu söylemiştik ama tabii bölgemizde aşırı kar yağışı da oluyor. Bunun da bir şeyi oluyor. Tabii bizim burada şu anda daha önceden de bu çökmeler olduğu için, göçmeler olduğu için kardan dolayı tabii biz bunu özellikle çiftçilerimizi Tarsim sigortasına yönlendiriyorduk. Nitekim de zaten sigortalı bu bahçe. Ama burada şimdi az sonra da sigortacılar gelecekler, Tarsimciler. Önemli olan burada bu çiftçinin hiçbir şekilde mağdur olmadan raporlarını en güzel şekilde tutup bir an önce çiftçiyi, üreticiyi ayağa kaldırmak. Tabii biz burada şu anda gösteriyoruz ama başka yerlerde de çökmeler var aynı şekilde. Bizim üretici kardeşimizin de dediği gibi bir an önce bunun üretime kazandırılıp pazara sunulmasıdır. Onunla ilgili şu anda bize en yakın yardım edecek şey, yardım demeyelim biz buna da, sigortalı burası. Sigorta kardeşim gereğini yerine getirecek, raporunu tutacak adam gibi, daha doğrusunu söylemek gerekirse bir an önce çiftçiyi ayağa kaldıracağız. Benim söyleyeceklerim bu. Tabii bu arada biz kar yağışını biliyorsunuz bekliyorduk.
Daha önceki yaptığımız buğdayla ilgili yaptığımız haberlerde biliyorsunuz buğdaylar yani yarı yarıya çıktı gibi görünürken daha önceki kar onu çok güzel bir şekilde buğdayları kurtarmış durumda. İnegöl olarak konuşuyorum. Tabii ülke genelinde de böyle bir durum söz konusuydu. Şimdi yani bir yandan bu karın yağışından mutlu olurken tabii ki bir yandan da Allah tarafından gelen farklı durumlar söz konusu oluyor. Her şeye rağmen kar yağışından gerçekten çok ihtiyacımız vardı.